Ege, odan yine çok dağılmış. Bütün oyuncaklar yerde. Ege, ben sana demiyor muyum elinde yemek varken evde dolaşma diye. Şimdi bir şeye takılıp düşeceksin. Egeciğim, ama dikkat et. Aa, Ege, ne oldu? <gasps> Yüzüne ne olmuş senin? Bir sürü mısır yapışmış Ege. Seni kurtarırım tabii ki bu mısırlardan. Otur hemen, otur otur hemen otur yanıma. Yalnız bekle. Ege, ben sana söyledim ama elinde yemekle evde gezme diye. Bak ayağın takıldı oyuncaklarına. Her yerine mısır yapışmış. Şimdi ben bu mısırları tek tek bir temizleyeyim buradan. Oy, oy. Oy bunu da alalım. Oy aldım. Oy burada da bir tane mısır. Ay daha bir sürü mısır var. Bir sürü mısır var, aldık bunları da. Dur. Hı, bunu da aldım. Oy bu mısırı da temizledim. Bir sürü mısır. Ay bu mısırı da aldık. Ege, Ege. Egeciğim yüzün ne kadar komik olmuştu değil mi senin? <laughs> Hadi arkadaşlarına hoşça kal da biz gidip seninle içeride tekrar mısır patlatıp yiyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.